Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle iki şişle örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Öncelikle kenar ilmeğimi aldım. Hemen tığıma bir tane ipimi doladım ve iki tane ilmeğimi düz ördüm. Bu şekilde. Hemen tığıma şişime taktığım ilmeğimi, doladığım ilmeğimi hemen bu iki ilmeğimin üzerinden atlattım. Tekrar tığ şişime bir tane ip yine doladım ve yine iki tane ilmeğimi düz olaraktan ördüm. Modelim çok kolay ve herkesin örebileceği bir model. Sadece düz örüyoruz ve şişimizin üzerinden bir tane bu şekilde ipimizi geçiriyoruz. İki tane düz örüyoruz ve hemen üzerinden atlatıyoruz. İnce alize iplerle yapılırsa güzel şal, baharlık hırkalar, kazaklar olabilir. Yani ipimizin inceliğine, kalınlığına kullanmak istediğiniz her türlü örgü modelinde kullanılabilecek bir modelimiz. Her türlü yani modele uyum sağlayacak bir model. Bu şekilde bebek battaniyelerinde, bebek hırkalarında çok yakışacak bir model. Hemen yine iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Doladığım ilmeğimi ördüğüm ilmeklerimin üzerinden geçiriyorum. Sadece yaptığımız işlem bu. İki tane düz ör, bir tane tığımıza doladığımız ilmeğimizi üzerinden geçir ve kenar ilmeğim. İlmeklerimizin kurulumu 2-2 şeklinde birer tane de kenar ilmeği ilave ettiğimiz zaman yeterli. Hemen örgümün arka yüzüne geçtim ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimi ön yüzde kuruluyor ve arka yüzde bütün ilmeklerimi bu şekilde ters örüyorum. Arka tarafında örgümüzün başka işlem yapmıyoruz. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Hemen diğer ipime geçtim. Hemen burada ilk ilmeğimi aldım. Yine tığıma bir tane ipimi doladım ve iki tane ilmeğimi düz ördüm.
Bu şekilde sıkalamamı yapayım. Hemen örmediğim ilmeğimi, şişime doladığım ilmeğimi ördüğüm iki ilmeğimin üzerinden geçirdim. Sadece bunu yapıyoruz ve tekrar tığım şişime bir tane doladım ve iki tane ilmeğimi düz ördüm. Hemen doladığım ilmeğimi ördüğüm ilmeklerimin üzerinden geçirdim. Şurayı bağlamam gerekiyor. Hemen orayı bir bağlayayım. Tekrar hemen ördüm ve üzerinden geçirdim. Tekrar bir dola ve iki tane düz ör. Modelimiz çok kolay. Yeni örgüye başlayanlar da kolay örgü ve hemen tez örülebilecek bir model. Örgümü çıkarttım. Hemen düzledim ve üzerinden geçirdim. İsterseniz renk renk de yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde iki renk de yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi de güzel olur bu modelimizle. Ve hemen üzerinden geçirdim. Ve kenar ilmeğimi kenarlarda tığ şişimize ipimizi dolamıyoruz. Başında ve sonunda dolama yapmıyoruz. Yine örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimin tamamını ters örüp geliyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Yine hemen diğer ipime geçtim. Hemen kenar ilmeğimi ördüm ve şişime bir tane doladım. Hemen iki tane düz ilmeğimi ördüm. Ördüğüm ilmeklerimin üzerinden örmediğim ilmeğimi atlattım. Hiç başka bir işlem yok. Bu şekilde işlemimiz hemen yine aynı şekilde. Ben iki renkli yaptım. Sizin tercihinize kalmış. İsterseniz her bir sırasını renk renk yapabilirsiniz. Örgümüzün modeli iki sırada oluşan bir model bu şekilde. Bir önden düz gidiyoruz, bir de arkadan ters gidiyoruz. Bir defa tığımız şişimize ilmeğimizi doluyoruz. Doladığımız ilmeğimizi düz ördüğümüz ilmeklerimizin üzerinden geçiriyoruz sadece. Bu şekilde hemen bir tane doluyorum. İki tane düz örüyorum. Hemen üzerinden geçiriyorum.
Ve modelimiz gördüğünüz üzere belirginleşti. Hemen ben diğer büyük parçamı da sizlerle gördüğünüz üzere az önce de söylediğim gibi her sırasını farklı renklerle de yapabilirsiniz. Bu şekilde iki renkte de yapabilirsiniz. Modelim her türlü ipe uygun bir model. Hırkada, yelekte, bebek battaniyelerinde, bebek yelek ve hırkalarında kullanılabilecek bir model. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.